Top ayağından sekti geldi değil mi?
Hı hı.
Şimdi ayağından sekti geldi hocam. Tamam da. Şimdi bak. Hocam.
Hı.
Şimdi ben düşüyorum. Ben düşüyorum. Benim ellerim böyle düşüyorum ben. Sen şimdi şu topu al, kaldır. Hani top geçiyor ya benim elim yerde.
Havalandırayım. Evet.
Bu top geçerken ben kaldır oynuyorum.
Ve yüzü de topa dönük. Topu görüyor böyle.
Ben oynuyorum ya. Yani yerden elimi niye kaldırayım ben abi? Yerden hani şu var bak. Elim yerde. Top geldi. Top geldi. Elime vurdu.
Hı hı.
Hiçbir şey değil. Ya top buradan geçerken elimi yerden kaldırıyorum.
Hı hı.
İki karış topa vuruyorum.
Elin avucun yukarı bakarak kalkıyorsun.
Evet. İşte bak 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 yerde bak.
Normalde böyle kalkarsın değil mi hocam? Bak böyle kalkarsın. O böyle kalkıyor.
Şu anda kalktı vurdu.
Evet.
Topa vuruyor arkadaş. Bu nasıl bir penaltı değil. Bak. Şurasında oynuyor.
Ve görüyor bak topu da böyle görüyor.
Görüyor ya.
Böyle görüyor topu yani.
Arkadaşlar şöyle değil yani.
Böyle görüyor.
Ya Onur sen ne verirsin? Ben vermem. Veya ben veririm. Sen verir misin? Penaltısı değil. %100 penaltı.
%100 penaltı diyor Erman Toroğlu. Kilama'nın elle oynama pozisyonuyla ilgili sevgili seyirciler. Bu haftanın en çok konuşulacak pozisyonlarından biri.
%100 penaltı. Bak burada oynuyor abi.
Evet.
Yani top yerde. Ya kaldırma elini. Yerden elini niye kaldırıyorsun? Bak.
Ya da kalkıyorsan da şöyle düzgün kalk değil mi? Bir insan böyle kalkmaz.
Yok abi oynuyor.
Evet. Görüyor.
Bak hop oynadı.
Hop gitti. Peki bu pozisyon.
Net penaltı. VAR'ın net çağırması lazım.
Heh.
Net.
Barış'ın ayağı burada böyle düz duruyor.
Evet, o çizgi çekildi.
Çizgi çekildiğinde Barış'ın ayağı içeri doğru gösteriyor.
Yani bir
Ya pardon, dışa
Şimdi aynı
fark bu, evet.
doğru gösteriyor.
bu konuya değinecektim.
Ben de ona gelecektim.
Şimdi
Engin de güzel yerden bahsetti. Bitirsin, ben konuşmaya başlayacağım.
Santimlerle kaçan bir gol.
bu bak bu şey bilgisayardan, yapay zekadan ayağı böyle duruyor. Pozisyona bakıyorsun. Barış'ın ayağı o kadar durmuyor ya. Böyle duruyor.
Kanka bak şimdi.
Yani
Bir daha ver öbürünü.
Çamurun hizasına bak bir de. Bak.
Bekle. Çamura bakma, yapay çim kanka.
Yok şey olarak, çizgi olarak dedim.
Bir daha ver. Bir daha ver. Öbürünü.
Bak.
yani
Bir daha ver.
Bak. Ayağa bak.
Kanka bir defa bak şimdi. Öbür resmi ver. Herkes benim dediğim yere dikkat etsin.
Bak abi.
Barış Alper Yılmaz'ın sağ ayağının pozisyonuna bakın. Barış Alper Yılmaz'ın sağ ayağının pozisyonu şu pozisyonda duruyor. Bak.
Heh.
Kamerada Barış Alper'in ayağı şu pozisyonda duruyor.
sağa dön.
Ver öbürünü.
Ayak dönmüş.
Yapay zekada böyle duruyor. Fark ediyor musun bak? Birinde böyle, birinde böyle. Offside verilen kaç milimetre söyleyeyim mi size? 2 milimetre falan offside veriliyor. Kanka bu ayakla oradaki ayak birbirine benziyor mu? Allah aşkına bir söyleyin ya.
Ah, aynen öyle.
Bir kişi bana rica ediyorum ne olur bu resimdeki ayakla bu resimdeki ayak birbirine benziyor mu bana anlatsın ya.
Farklı açılar.
Kanka bir defa bak şimdi. Öbür resmi ver. Herkes benim dediğim yere dikkat etsin.
Bak abi.
Barış Alper Yılmaz'ın sağ ayağının pozisyonuna bakın. Barış Alper Yılmaz'ın sağ ayağının pozisyonu şu pozisyonda duruyor. Bak.
Heh.
Kamerada Barış Alper'in ayağı şu pozisyonda duruyor.
Sağa dön.
Ver öbürünü.
Ayak dönmüş.
Yapay zekada böyle duruyor. Fark ediyor musun bak? Birinde böyle, birinde böyle. Offside verilen kaç milimetre söyleyeyim mi size? 2 milimetre falan offside veriliyor. Ya kardeşim, bir tane yabancı var hakemi getirmişsiniz. Ya adam Anderlecht maçını yönetmiş. Adamın yönettiği maçı VAR hakemiymiş ya, yönetmemiş bile. Adam Anderlecht maçında VAR koltuğuna koymuşlar. Maçı tekrarlatmışlar. Bu kadar skandal bir hakem. Bunları nereden buluyorsunuz ya? Merak ediyorum ya. Bunlar kim? Akraba mı? Arkadaşınız mı? Bir söyleyin de bilelim ya. Ya sen dünyanın en yüz karası adamı koymuşsun ya şeye VAR'a. Abi biz bir şey düzeltelim diyoruz. İyice ne bok oluyor ya. Ya nereye tutsak elimizde kalıyor. Kurban olayım ya, bir şey soruyorum sadece. Nereden buluyorsunuz bu kadar rezilleri, bana birisi çıksın açıklasın.
Ha doğru, ilk yarıda verilmeyen bir penaltı var. Açık bir penaltı. Buna mukabil ikinci yarıda VAR yardımıyla gelen bir penaltı var. O da penaltı bana göre. Galatasaray'ın attığı offside diye iptal edilen gol tartışılır. Ayağı ucu var mı, ucu çıkıyor mu?
Barış Alper'in.
Efendim burnu mu önde, kafası mı önde? Buna, ama şu var.
İlk yarıda Kilama değil mi?
Evet.
Yere düştü değil mi?
Yani kayarak geldi böyle.
Kaydı. Kaydı. Topa şöyle vurdu mu?
Vurdu.
Bu pozisyon. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün, Plüton. Hepsinde penaltı bana göre. Nasıl VAR çağırmadı?
Belçikalı.
Yabancı var. Hadi bir şey söyleyin. Hepiniz istiyorsunuz. Buyurun.
Evet.
Belçikalı.
Evet.
Değil mi?
Bu arada bu
Belçika asıllı Balıkesirli.